Ferited ailesi, bugün çok güzel bir projem var. Bu proje için internetten bazı şeyler sipariş ettim ve bunlar az sonra benim kapıma gelecek. Şöyle laptopumuzu kapatalım. Aha, kargocu geldi Ferited ailesi. Hadi kapıyı açalım. Durun bir saniye, açıyorum.
Polis misin? Onu söyle.
Ee, polis değilim, tamam. Lütfen vurma beni. Bekle, ben hep sizden alışveriş yapıyorum. Beni hatırlamadınız mı?
Ha, hatırladım. Tamam. Polis yok değil mi peşinde?
Polis yok mu bakayım? Evet, polis yok burada. Sakin ol, tamam mı? Bana şimdi hemen o sandığı ver, ben de sana parayı vereceğim.
Tamam, hızlı ol.
Tamam tamam, hemen alayım şu sandığı. Tamamdır, aldım. Şimdi sana parayı vereceğim. Ne kadar istiyorsun?
kırk sekiz elmas.
kırk sekiz elmas, tamam. Hemen kırk sekiz elmasını getiriyorum, bekle. Sen etrafa bak, polisler gelmesin, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi. Arkadaşlar şu an çok tehlikeli bir şey yapıyoruz. Eğer herhangi bir polis bizi görürse bize çok yüksek yıl hapis cezası verebilir. Ömrümüzün yarısını hapishanede geçirebiliriz. Hemen o yüzden kırk sekiz elması vermem gerekiyor. Bekle, hemen sandığın içine bakıyorum ve sana elmasını veriyorum, tamam mı?
Tamam, hızlı ol. Polisler peşimizde.
Tamam tamam tamam, bekle. Ha, tamam tamam, hepsi burada, tamam işte bu. Al bakalım kırk sekiz elmasın. Hemen buradan fıy, tamam mı?
Tamam, bir daha gözüm seni görmesin adamım. Yoksa kafanı uçururum bu silahla.
Tamamdır adamım, hadi kendine iyi bak bakalım. Oh be, gitti arkadaşlar. <laughs> Şu son zamanlarda çok tehlikeli işler yapıyorum arkadaşlar. Bir gün başım belaya girecek. Hapishaneye gireceğim ya da öleceğim arkadaşlar ama o gün hangi gün ben de bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Allah'tan bugün de ölmedik. Kargocuya bak, adam beni az kalsın vuracaktı. Şöyle arkadaşlar size klonlama makinesinin eşyalarını göstereyim. Bugün arkadaşlar kendimi klonlayacağım. Evet Ferited ailesi, bu aldığım sandığın içindeki eşyalar da arkadaşlar klonlama eşyaları. Bu eşyalar arkadaşlar çok tehlikeli bu arada. Öyle kolay kolay da bulamazsınız bu eşyaları Ferited ailesi. Bunlar bayağı gizli eşyalar. Şimdi arka bahçeye gideceğiz. Bakalım polisler var mı etrafta? Polislerin olmaması çok önemli. Ha bak bak, kuyuda insanlar su alıyor. Bunlar umarım beni polise şikayet etmez arkadaşlar. Polis eğer birisi beni şikayet ederse harbiden arkadaşlar hapse girerim yani. Direkt hapse boylarım. Şimdi arkadaşlar buraya klonlama makinesini oluşturacağız. Tam olarak buraya yapacağız arkadaşlar. Burası bence çok gizli bir yer. Hadi o zaman makinemizi yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu koymamız gerekiyor. Bu arkadaşlar klonlama makinesinin ana parçası. Bunu koymanız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar önüne ya da herhangi bir yerine bunlardan koymanız gerekiyor. Bunlar arkadaşlar her biri klonlar arkadaşlar. Bunların her birinin içinde benim klonlarım olacak. Göreceksiniz az sonra. Bu klon makinelerinin bir güce ihtiyacı var. Bu gücü de arkadaşlar hayvanlar sağlayacak. <laughs> Evet Ferited ailesi, yanlış duymadınız. Hayvanlar bu gücü sağlayacak. Şöyle koyalım Ferited ailesi şu koşu bantlarını. Bu koşu bantlarının üzerine şimdi hayvanları koyacağız. Bunun üzerine koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Hayvanlarımız çalışmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi bunlar böyle koştukça makineye elektrik veriyorlar arkadaşlar. Verdiği elektrik sayesinde de arkadaşlar ben bu makineler içinde böyle oluşuyorum. Bakın arkadaşlar blok blok teker teker oluşmaya başladım bu makineler içerisinde. Çok iyi olacak arkadaşlar. Kendimi klonlayacağım. Tamamdır, oluşma bitti. Bakın arkadaşlar hepsinin içinde benim klonlarım var. Şimdi bu makine içine arkadaşlar gireceğim. Ama ilk önce bu makineye Redstone enerjisi vermemiz gerekiyor. Hemen buna bir tane redstone bağlayalım arkadaşlar. Şöyle. Tamam, şuraya bir tane şalter koyalım. Tamamdır Ferited ailesi, yeşil ışık yanıyor. Şimdi kendimi klonlamaya hazırım arkadaşlar. Makinenin içine giriyorsunuz. Hop. Hangi karakter olmak istiyorsanız buna bastığınız gibi. İşte bu Ferited ailesi. Bakalım nasıl olacak. Oo. Size şöyle mantığı anlatayım. Bu arkadaşlar benim gerçek karakterim. Şu anda ben kendi klonuma dönüştüm. Ve arkadaşlar klonunuza dönüştüğünüz zaman arkadaşlar ölümsüz oluyorsunuz. Evet Ferited ailesi, yanlış duymadınız. Şimdi kendimi öldüreceğim arkadaşlar ve ne oluyor izleyin şimdi. Aa bakın şurada Creeper var arkadaşlar. Görüyor musunuz Creeper'ı? Şimdi Creeper'ı kendimi patlatacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Bakın şimdi. Gel lan beni patladı hadi, patladı hadi. Hadi sıkıyorsa. Bak. <laughs> Ölmüyorum arkadaşlar. Bildiğiniz ölümsüzüm. Şu an gerçek ben oldum arkadaşlar. Bakın şu an gerçek benim. Ve klonum öldü arkadaşlar. Klonumuza el, el Fatiha diyelim Ferited ailesi. Böyle böyle klonlarımıza dönüşüp ölümsüz olabiliyoruz arkadaşlar.
Ne anlatıyor lan bu kendi kendine? Vuracağım lan ben bunu şimdi. Hop kardeşim selamun aleyküm.
Ha ne oluyor be? Neden geldin buraya? Sen kimsin?
Şizofren misin lan sen, kendi kendine konuşuyorsun? Ne yaptın lan sen burada böyle?
Ben mi?
He yok babam.
Ben burada bir şeyler yapıyorum işte. Neden sordun?
Ne yaptın sen burada? Ne oldu lan burada böyle? Senden niye burada üç tane var? Üh, bütün paranı bana ver. Sen zengin birisine benziyorsun.
Ben zengin değilim, benim param yok.
Ver paranı. Yoksa ateş edip seni öldüreceğim ve paranı alacağım.
Olamaz ya, benim param yok, beni öldürme lütfen.
Hadi hızlı ol, paraları ver.
Tamam tamam vereceğim, bekle.
Nereye gidiyorsun lan?
Bye bye. <laughs> Şimdi onu öldüreceğim Ferited ailesi, izleyin şimdi.
Lan neredesin? Ne oluyor be? He?
Ee, merhaba.
Merhaba, hadi paranı ver yoksa öleceksin.
Hadi öldür lan sıkıysa. He? Öldür. Hani sende o cesaret var mı? Sende o adamlık var mı?
Bak büyük konuşma, vururum he, tetiğe basarım.
Hadi oğlum, adamsan öldürürsün. Adamsan, cesaretliysen beni şu anda öldürürsün kardeşim.
He, beni sinirlendiriyorsun şu anda.
Yok ya, sende adamlık yok biliyor musun? Sen tam bir korkan tekisin. Gel buraya.
Ah, işim bitti, gel buraya.
Hadi, hadi vur, hadi vur, hadi vur. Hadi vuramıyorsun. He, vuramıyorsun. Hadi vur, biraz daha vur.
İşim bitti dostum. Böyle ölürsün işte.
<laughs> Öldüğümü zannediyor gerçekten. Oo, merhaba. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ha, sen sihirbaz falansın.
Evet ben sihirbazım. Şimdi silahını yere at yoksa seni öldürürüm.
<laughs> Vallahi bilmiyordum abi, kusura bakma abi. <laughs> Lütfen abi bana bir şey yapma.
Hmm, güzel silah, mermisi de varmış. Bu silah nasıl çalışıyor?
Abi tetiğe basman gerekiyor.
Tetiğe basınca çalışıyor mu bu silah? Ben hayatımda ilk defa silah kullanıyorum biliyor musun?
Ha, bilmiyor musun abi, öğreteyim mi?
Ha, öğret öğret. Şöyle mi? He tamam. Böyle kullanılıyormuş arkadaşlar. Ben yeni öğrendim silah kullanmayı ya.
<laughs> Eyvah eyvah. Polis sirenleri. Hemen kırmalıyım makineyi arkadaşlar. Hızlı olmalıyım. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Polisler gelecek ve şimdi beni bin beş yüz yıl hapis cezasına çarptıracak. Olamaz. Hemen şöyle makineyi kırmalıyım. Hadi şunu da kıralım Ferited ailesi. Şunu da şunu da şunu da. Tamamdır arkadaşlar. Ah, buyurun polis bey.
Burada birkaç ev silah sesi duyduk. Ne oluyor burada?
Ee, bilmiyorum polis bey. Ben hayvanlarımı otlatıyordum burada. Bakın hayvanlarım burada. Hadi otlayın bakalım, burada otlarınızı yiyin. Ee, ben burada hayvanlarımı otlatıyordum. Ben çobanım.
Hmm, çobansın he?
Evet çobanım ben. Ee, bir anda silah sesi duyduk işte biz de. Ben de ihbar ettim zaten polis bey. Merak etmeyin.
Tamam. Eğer burada suçlu görürsen ihbar etmeyi unutma. Burada suçlu var büyük ihtimalle.
Evet büyük ihtimalle suçlu var. Çok doğru söylüyorsunuz.
Evet, suçlu var.
Evet aynen öyle.
Evet.
Evet.
Evet, doğru.
Evet çok doğru.
Tamam, o zaman ben gidiyorum.
Tamam gidebilirsiniz. Hayırlı işler.
Sağ olun, iyi günler.
Oh, oh, zor kurtuldum arkadaşlar. Polis geldi. Olamaz arkadaşlar. Vallahi var ya, beni öldürürdü yani polisler arkadaşlar. Direkt beni hapse atarlardı bu makineyi görselerdi. Şimdi bu makineyi daha gizli bir yere yapmam gerekiyor. Mesela şu evin içine yapabilirim. Bakalım bizi izleyen bir polis falan var mı? Yok. Hadi bu evin içine yapalım arkadaşlar klonlama makinemizi. Şunları kıralım. Tamamdır Ferited ailesi. Evi tertemiz yaptım. Şimdi buraya klonlama makinemizi koyabiliriz. Tamamdır arkadaşlar, klonlama makinemiz oluştu. Şöyle sağ tıkladım şunlara. Tamamdır Ferited ailesi. Kendi klonlarımı oluşturmayı başardım arkadaşlar. Bakın iki tane klonum var bu sefer. Önceden dört tane vardı. Ama iki tane bence yeter arkadaşlar. Yeter de artar yani. Bu evin camlarını siyah yapacağım arkadaşlar bu arada. Evin içinde çok tehlikeli şeyler olduğu için. Şöyle bu evin camlarını siyah yapalım. Siyah cam koyarsam arkadaşlar içerisi gözükmez. Tamamdır arkadaşlar, camları simsiyah yaptım. Şimdi bu kapıyı da güçlendireceğim. Tamamdır Ferited ailesi, demir kapı koydum. Demir kapı daha güvenli. Artık daha güvenli bir şekilde klonlama işlerimize devam edebiliriz arkadaşlar. Klonlama deneylerimize. Hii! Kim çalıyor lan kapıyı? Vuracağım onu. Kim geldi buraya? Kimsin sen? Benim benim kardeşim. Tarık, senin burada ne işin var? Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun bu evde? Sen benim bu evde olduğumu nereden biliyorsun? Ee, bilirim ben. Ya Tarık ya, beni takip mi ediyorsun? Git buradan. Aç kapıyı aç, polis gelecek. Polis mi? Lan Tarık ya. Heh, ne oldu? Geleceğim içeri, bakacağım, ne yapıyorsun? Tamam bak Tarık ne yaptığımı bak, ne olacak ki? Bu ne böyle birader? Neler var burada böyle? Tarık bu çok tehlikeli bir şey, klonladım kendimi. Kendini mi klonladın? <laughs> Evet Tarık, kendimi klonladım. Oha! Bak Tarık, benim aynım değil mi? Evet aynen. Nasıl başardın lan? Tarık orası meslek sırrı kalsın. Meslek sırrı he? Öyle mi? Evet Tarık öyle. Ha tamam kardeşim, bekle sen şimdi. Ne yapıyorsun lan? Bekle bekle. Bu makineyi daha da güçlendireceğim. Nasıl güçlendireceksin? Sen bana bırakır mısın? Tarık bak yanlış bir şey yapma. Ya yok bekle. Onu nasıl ikisini neden bağlıyorsun? Bekle sen bekle. Şimdi bunu bataryaya bağlayacağız. Şuraya batarya koyalım bir tane.
Buradan da Tarık, yaptığın şey normal mi? Normal, merak etme. Bu makine daha da güçlenecek. Daha da mı güçlenecek? Yani farklı klonlar mı oluş- oluşturacaksın? Ya sen bana bırak. Bu iş bende. Beni biliyorsun ya, ben ustayım. Evet Tarık, biliyorum, boş işler müdürü. Döverim seni ha. <laughs> Tarık yine boş işler yapıyorsun bak. Ya yok be, bir şey yapmıyorum, bekle. Şöyle bunu koyduk. Şimdi bak bu şalteri çekeceğim ve olanları göreceksin, tamam mı? Tamam Tarık, merak ediyorum ne olacak şimdi, bak yanlış bir şey olmasın. Sen bekle bak görürsün. Çekiyorum bak şimdi. Aa, Tarık ne yaptın sen? Oh başım. Başın, evet başın gitti evet. Of Tarık ne yapıyorsun? kırk sekiz elmasım boşa gitti ya. Lan Tarık, bir daha sana güvenmeyeceğim. Boş işler ustası. <laughs> Bir tanesi bir videomdan sonuna gelelim. Baksanıza Tarık'ın yaptığı şeyi arkadaşlar. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane video var şu anda. İki videoya lütfen tıklayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.